Nayib Bukele, günümüz dünyasının sıra dışı devlet başkanı. Belediye başkanlığından El Salvador liderliğine uzanan uzun ve meşakkatli bir yol. Bu yolda hem çok büyük övgüler aldı hem de sert eleştiriler. 38 yaşında başkan oldu. 2 yıldır bu koltukta. Giyim tarzı ve zevkiyle bir de buna cesareti eklersek diğer liderlerden çok farklı bir görüntü veriyor. İlk defa Bitcoin'i resmi para birimi ilan eden ve jeotermal enerjiyle kripto para madenciliği yapan sıra dışı bir lider ve sık sık dünya gündeminde. Time dergisinin 2021'in en etkili 100 kişisi arasında gösterdiği Bukele, kimilerine göre Orta Amerika'da yeni bir tarih yazarken, kimileri ise El Salvador'un giderek otoriterleştiğini ve genç liderin yozlaşarak tüm siyasi gücü elinde toplamaya çalıştığını düşünüyor. Merhaba. Kendini dünyanın en havalı diktatörü olarak niteleyen Bukele'nin belediye başkanlığından El Salvador devlet başkanlığına yolculuğunu, kariyerindeki önemli noktaları, tepki toplayan açıklamalarını ve geniş yankı uyandıran projelerini bu videoda sizler için derledik. 1981'de El Salvador'da doğan Bukele, farklı ülke ve dini inanışların yer aldığı bir soydan geliyor. Genç devlet başkanının baba tarafından dedesi ve babaannesi Osmanlı pasaportuyla Kudüs ve Beytülalim'den El Salvador'a göçen Hristiyan Filistinliler. Anne tarafından dedesi ise Ortodoks Hristiyanlık mezhebinden bir Yunanken anneannesi de Katolik inancına mensuptu. 40 yaşındaki Bukele'nin babası Armando Bukele Kattansa tekstil, eczacılık ve medya alanında önemli yatırımlar yapan, üniversitede doktora derecesine sahip bir iş insanıydı. Sonradan İslam dinine geçip imam olan Armando 1992'de El Salvador'daki ilk camiyi kurmuştu. 2015'te vefat eden Bukele'nin babası ülkedeki Müslüman toplumda tanınan figürlerden birisi. El Salvador'da Cizvitler tarafından yönetilen Orta Amerika Üniversitesi'nde hukuk eğitimi gören Bukele, üniversiteyi bitirmeden 18 yaşındayken iş hayatına atladı. Otomotiv sektöründe çalıştı ve Yamaha gibi ünlü markaların ülkedeki bayiliğini üstlendi. Bukele, El Salvador'daki iç savaşta Amerika destekli askeri yönetime karşı mücadele eden 5 solcu gerilla organizasyonunun oluşturduğu Farabundo Marti Farabundo Ulusal Özgürlük Cephesi'nin eski liderlerinden Facundo Guardado'nun 1999'da düzenlenen devlet başkanlığı seçimlerindeki adaylığına destek vererek siyasete atladı. 11 Mart 2012'deki yerel seçimlere katılan Bukele, ülkenin güneyindeki Nueva Cuscatlan'da belediye başkanlığını kazandı. 1 Mayıs'ta göreve başlayan Bukele, not ortalaması 4 üzerinden 3,5 olan gençlerin ülkedeki istediği üniversiteye gidebilmesini sağlayan bir burs programı başlattı. Ayrıca Bukele'nin 3 yıllık belediye başkanlığı döneminde yılda 12 cinayet yaşanan Nueva Cuscatán'da bu oran 1'e indi. Genç siyasetçi 2015'te düzenlenen yerel seçimlere de ülkenin başkenti San Salvador'un belediye başkanı olarak seçildi. 2017'de Tayvan'ın başkenti Taipei'ye gitti ve San Salvador'la Taipei'nin kardeş şehir bağlantılarını güçlendirdi. Bir yıl sonra da Kudüs'teki bir konferansa katıldı. Burada Yahudiler için kutsal olan Ağlama Duvarı'nı ziyaret etti ve dönemin Kudüs valisi Nir Barkat'a eşi Gabriela Rodriguez de Bukele'nin dedesinin Sefarad Yahudisi olduğunu söyledi. San Salvador belediye başkanı olarak görevinin son döneminde de başkentin tarihi bölgelerinde yenileme çalışmaları için toplamda yaklaşık 5,7 milyon dolarlık yatırım yaptı. Ancak bir parti üyesine sözlü ve fiziksel olarak saldırdığı, parti içinde bölünme yaratmaya çalıştığı ve 2014-2019 arasında El Salvador Devlet Başkanı Salvador Sánchez'e ağır eleştirilerde bulunduğu gerekçesiyle 10 Ekim 2017'de partiden ihraç edildi. Bundan bir yıl sonra düzenlenen yerel seçimlerde ise parti San Salvador dahil 20 belediyenin kontrolünü, mecliste de 8 koltuğunu kaybetti. Partiden ihraç edilmesiyle 2019'da aday olmayı hedeflediği devlet başkanlığı seçimlerine katılmak için önce bir yurttaş hareketi olarak başlattığı yeni fikirleri duyurdu. Bunu 2017'de bir siyasi partiye dönüştürmeyi amaçlasa da ilk etapta başaramadı. 2018'de yasal olarak gereken 50 bin imzayı büyük farkla geçip 3 günde 200 bin imza toplayarak partinin kurulması için Yüksek Seçim Kurulu'na resmi başvuru yaptı. Fakat partinin resmiyet kazanması ve Bukele'nin buradan aday olabilmesi için işlemler gerekli sürede tamamlanamadı. Bunun üzerine Bukele 2019'da başkanlık seçimlerine Merkez Sağ Ulusal Birlik için Büyük İttifak Partisi'nden girdi. Seçimin ilk turunda oyların %54'ünü kazanarak devlet başkanı seçildi. Eski Amerika Başkanı Donald Trump'la iyi geçinen, onun göçe karşı katı politikalarına destek vererek kendine ABD'de destekçiler edinen Bukele, Trump'tan daha farklı bir Orta Amerika siyaseti izleyen Amerika Başkanı Joe Biden'la aynı ritmi henüz tutturamadı. Yüksek Mahkemenin Eylül 2021'de Bukele'nin yeniden seçilmesine onay veren kararı da halkın bir kesimi tarafından tepkiyle karşılandı. Binlerce kişi San Salvador'da sokağa dökülmüş ve Bukele karşıtı sloganlar atarak protestolar düzenlemişti. Ülkede Bukele'nin bölge denetim planının hayata geçirilmesiyle 100 bin kişi başına işlenen cinayet oranı 2018'de %51 iken 2019'da %36'ya indi. Aynı oran 2016'da %81'di. Bukele yönetiminin suç örgütleriyle anlaşma yaptığı ve suç oranlarındaki ciddi düşüşün bundan kaynaklandığı iddiaları var ülkede. Muhalif haber sitesi El Faro'da yayınlanan ve hapishane kayıtlarından yola çıkılarak hazırlanan haberde 2019'da iktidara geldiğinden beri Bukele yönetiminin ülkenin en ünlü suç örgütlerinden Mara Salvatrucha 13'ün ve Rakibi Barrio 18'in hapishanedeki üyeleriyle gizli görüşmeler yaptığı öne sürüldü. Bukele'nin dünya gündemine oturan bir icraatı da Bitcoin'i resmi olarak tedavüle sokmasıydı. Haziran 2021'de Bitcoin'in yasal bir para birimi olarak tanınmasına ilişkin yasa teklifi kongreden geçti ve Eylül'de de kripto para resmi olarak dünyada ilk defa bir ülke tarafından kullanılmaya başlandı. Bukele Eylül 2021'de 200 yeni Bitcoin daha alındığını ve ülkenin toplamda piyasa değeri 21 milyon dolar olan 400 Bitcoin'i bulunduğunu açıklamıştı. Ülkede vergi ödemeleri bile kripto parayla yapılıyor. Ancak El Salvador'da bu karar halkın bazı kesimleri tarafından tepkiyle karşılanıyor. Bitcoin'in yasal para birimi olarak kullanılmasına karşı gelenler kripto paranın değerinin öngörülemez şekilde değişmesinin halihazırda yoksul haldeki Orta Amerika ülkesini daha da istikrarsızlaştıracağını ve enflasyonu yükselteceği görüşünde. Protestolara kulak tıkayan sıra dışı lider Kasım 2021'de dünyanın ilk Bitcoin şehri projesini duyurdu. Şehir Conchagua yanardağının etrafında kurulacak. Kripto para madenciliği buradan elde edilecek jeotermal enerjiyle yapılacak ve yaklaşık 300 bin Bitcoin'e mal olacak. Yeni şehirde yerleşim alanları, ticari alanlar, hizmetler, müzeler, eğlence merkezleri, barlar, restoranlar, havalimanları, gemi limanları, demiryolları, yani her şey Bitcoin'le çalışacak. Ayrıca şehirde gelir vergisi alınmayacak. Sadece katma değer vergisi uygulanacak. Toplanan vergilerin yarısı şehrin inşası için, diğer yarısı da bakım ve temizlik çalışmaları için harcanacak. Bukele yönetimi ilk defa 1998'de yürürlüğe konan ve 3 kez oylama yapılmasına rağmen iptal edilmeyen kürtaj yasağına desteğiyle de gündemde. Nikaragua, Honduras ve Dominik Cumhuriyeti ile birlikte en katı kürtaj yasaklarından birini uygulayan Orta Amerika ülkesinde hayati tehlike teşkil eden sakatlıklar, annenin can sağlığına tehdit oluşturabilecek durumlar ya da tecavüz vakalarında bile kürtaj yasa dışı kabul ediliyor. Buna uymayan kadınlarsa cinayet suçundan yargılanabiliyor ve 50 yıla kadar hapis cezası alabiliyor. Ekim 2021'de kadın hakları gruplarının taleplerine rağmen mecliste yapılan görüşmelerde 73'e 11 oyla kürtaj yasağının yürürlükte kalmasına karar verildi. Kasım'da ise Amerikalılar Arası İnsan Hakları Mahkemesi Bukele yönetiminin adı Manuel olarak açıklanan kürtaj yaptırmaya çalıştığı gerekçesiyle 2008 yılında tutuklanan ve 2010 yılında hapishanede hayatını kaybeden iki çocuk annesi kadının hakkını ihlal ettiğini duyurdu. Ocak 2022'de ise kürtaj yasağından dolayı 30'ar yıl hapis cezası alan 3 kadın serbest bırakıldı. El Salvador lideri aynı zamanda eşcinsel evliliğe karşı duruşuyla da biliniyor. Evliliğin geleneksel olarak bir erkekle kadın arasında yapılması gerektiği düşüncesinin sürekli altını çiziyor. Ayrıca Eylül 2021'de anayasal reform çalışmalarına dair yaptığı açıklamada da kürtaj yasağının yanı sıra eşcinsel evliliğe dair yasakla ilgili de herhangi bir değişikliğe gidilmeyeceğini duyurdu. Gelecekte El Salvador'u hangi yöne götüreceği tartışmalı. Henüz adaylığını resmen açıklamamış olsa bile genç liderin ve ülkesinin kaderini önemli ölçüde belirleyecek köşe taşlarından biri 2024 yılında yapılacak seçimler olacak. Öte yandan Tepki çeken kararları, ses getiren hamleleri, siyasi duruşu ve sıra dışı projeleriyle Bukele ileride de gündemden düşmeyecek gibi görünüyor. Görüşmek üzere. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.